Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Evet Aaron, seni tekrar gördüğüme sevindim. En son bir buçuk yıl önce görüşebilmiştik. Nasılsın?
Evet efendim. Çok iyiyim.
I'm doing pretty good. Been um, doing really good with my weight loss.
Ben e, kilo verme konusunda çok iyi gidiyorum.
Um, I've married.
Bu arada geçenlerde evlendim.
Kutluyorum, kutluyorum.
Thank you. This is my wife, Ash.
Teşekkür ederim. Tanıştırayım, eşim Ashley.
Çok memnun oldum. Nasılsınız?
İyiyim ya siz?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Anladığım kadarıyla Aaron için olumlu gelişmelerle dolu çok güzel bir yıl olmuş, öyle mi?
Yes, sir.
Evet efendim.
Bir bakalım şimdi. yüz yirmi beş kiloya inmişsin.
Evet efendim.
En son görüşmemizin ardından kırk beş kilo daha vermişsin. İlk başladığın günden bu zamana kadar toplamda iki yüz kilo zayıfladın. Bu mükemmel bir sonuç.
Teşekkür ederim.
Senin için belirlediğimiz hedef yüz kiloya inmen biliyorsun. Şu an vücudunda almamız gereken bir on dört on beş kilo kadar da deri fazlalığı olduğunu tahmin ediyorum. Yani onları da aldığımızda ideal vücut ağırlığına inmene dokuz on kilo bir şey kalacak. Sonra o kiloda kalmanı sağlayacağız.
Tamam.
Evlendiğine göre artık bu konuda birlikte çaba harcamanız gerekiyor, öyle değil mi?
Doğru.
Yes, sir.
Evet efendim.
Beslenme alışkanlıklarından bahset. Evde mi yiyorsun, dışarıda mı?
I leave I eat at home.
Evde yiyorum.
Uh, me and my wife, uh, we've been really working good, eating healthy.
Eşimle birlikte. Ee, açıkçası gayet sağlıklı besleniyorum.
Birlikte mi yiyorsunuz?
Yes.
Evet.
Görüyorum ki eşinin de kilo sorunu var. Aranızda sağlıksız bir dinamik oluşmaması ve başladığın noktaya geri dönmemen için çok dikkat etmen gerekiyor, biliyorsun değil mi? Bir süre sonra karşılıklı olarak birbirinizi aşırı yemek yemeye teşvik etmeye başlayabilirsiniz. Evde sağlıksız beslenen bir kişi bile olsa eski alışkanlıklarına geri dönmene sebep olabilir. O yüzden çok dikkat etmen, sağlıklı kalman ve bir an önce hedef kilona inmen gerekiyor.
Peki.
Peki, deri fazlalıkların ne durumda bir görmek istiyorum.
Uh, quite a bit.
Epey var.
Buraya beni değil, onu konuşmaya geldik.
Anlıyorum ama artık sen de onun hayatının bir parçasısın. Birlikte yiyorsanız sen de onun hayatına dahil oldun demektir.
Onu anlıyorum.
Tamam.
Ama aşırı yemediğinin farkındayım. Gayet sağlıklı besleniyor.
Şimdi sağlıklı besleniyor olabilir ama iki sene önce üç yüz yirmi kilonun üstündeydi. Yani her an yine baştan çıkabilir. Şöyle düşün lütfen. Ee, bir evde bir alkolik varsa ve yanındaki bir kişi içki içiyorsa ne olur, değil mi? Anlaman gereken şey tam olarak bu.
Ben bekleme odasına geçeyim, kabalık yapmak istemem.
Peki tatlım.
I just want to go to the waiting room.
Bekleme odasında oturayım.
I might not eat like you do, and I'm very proud of you.
Senin gibi yemek yiyor olmayabilirim. Ama seninle gurur duyuyorum. Burada konu ben değilim.
But this is about you. It's not about me.
Sensin.
Just because I'm a little overweight, it doesn't reflect you and your journey.
Sırf biraz kiloluyum diye senin yolculuğunu baltalayacak falan değilim.
Okay?
Tamam mı?
Peki.
Seni seviyorum.
And I love you.
Ben de seni.
Tamam, bekleme odasına geçiyorum.
I'm gonna go wait in the waiting room
Neden burada oturup ona faydalı olacak şeyleri dinlemiyorsun?
Çünkü istemiyorum.
because I said so.
Peki Aaron, görünüşe bakılırsa eve dönerken yol bitmek bilmeyecek.
Evet.
Ashley'nin gücenmesine üzüldüm ama buna gerek yoktu doğrusu. Çünkü yaptıklarınız birbirinizi mutlaka etkileyecektir. Başını kuma gömerek atlatabileceğin bir şey değil bu. Yanlarında sağlıksız birileri olan kişilerin sağlıklı kalabilmesi çok zordur. Ne dediğimi anlıyorsun, değil mi Aaron?
Evet.
Bu ileride senin için bir sorun haline alabilir. Bazı şeyleri değiştirmek için çok uğraştın. Aşırı yemeği bırakıp sağlığına kavuştun. Şimdi bütün bunlardan vazgeçip en başa dönmek istemezsin.
Asla istemem.
Zayıflama ameliyatı işini çok kolaylaştırdı ama sen de kilo vermek için çok çaba sarf ettin. Şimdi artık deri ameliyatı olmaya yaklaşıyorsun.
Evet efendim.
Tamam, o zaman bir ay sonrası için program yapalım.
Tamam.
Ama bir ay bu kiloda kalmanı istiyorum. Sakın alma.
Peki.
Tamam mı?
Evet efendim.
Kilo alıp gelirsen iptal ederim. Biraz daha verirsen çok çok iyi olur ama veremesen bile bu kiloda kalmaya çalış. Bunu başar lütfen.
Evet efendim.
Tamam, seni gördüğüme çok sevindim. Çok iyi görünüyorsun. Önümüzdeki ay kilo almadığın takdirde ameliyat için görüşürüz.
Peki.
Bir şeye ihtiyacın olursa ara.
Peki, teşekkür ederim. Deri ameliyatı için onay aldığıma çok sevindim. Bugün Doktor Now'u görmeye gelirken duymayı umduğum şey buydu. Ama randevu nasıl geçti diye sorarsanız hiç memnun değilim. Çünkü Ashley'nin çok gücendiğini biliyorum. Üstelik bunu hak etmemişti de. Tek yaptığı daha iyi olabilmem için bana ilham vermek. Şu an üzgün olduğunu biliyorum ve ben de üzülüyorum. Eşimin nasıl olduğunu, neler hissettiğini düşündükçe endişeleniyorum. Konuşabilir miyiz?
Hayır.
Seni savundum. Gerçekten Doktor Now'a söylenmesi gerekenleri söyledim.
Ee, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ama ben bir yetişkinim. Çocukluğumda çok zorbalığa maruz kaldım ve otuz yaşından sonra yine maruz kalmaya hiç niyetim yok.
Haklısın, anlıyorum. Sana öyle şeyler söylemesi hiç doğru değildi. Ona bunu da söyledim.
Evet.
Yaptığının hiç hoşuma gitmediğini söyledim. Yaptıklarının ve sözlerinin büyük haksızlık olduğunu, öyle şeyler söylememesi gerektiğini belirttim. Senin kimseye engel olmadığını kanıtlayacağım ona.
Hmm, güzel.
Yanımdasın ve bana hep destek oluyorsun.
Evet. Evet.
Kimsenin tutup da aksini iddia etmesine izin verecek değilim. Gerçekten izin vermem. Ama bir ay sonra tekrar gelmemi istedi.
Bir ay sonra sana eşlik edeceğimin sözünü veremiyorum. Ama hedef kilona inmen için elimden geleni yapacağım çünkü başarmanı istiyorum. Senin için her şeyi yaparım.
Peki.
Seni mutlu etmek isterim.
Teşekkür ederim bebeğim.
Üzgünüm.
Seni seviyorum. Asıl ben üzgünüm.
Çıkıp gittiğim için özür dilerim ama kimseden laf dinleyecek halim yok.
Tamam. Hayır, seni suçlayamam.
Artık eve gitmeye hazırım.
Peki hayatım, seni seviyorum.
Ben de. Hadi gel. Hadi gidelim.
Tamam.
Doktor Now'la son görüşmenin ardından Ashley programa devam etmesi halinde Aaron'ı terk edeceğini söyler. Aaron, Doktor Now'un programından ayrılmaya karar verir.